Evet, şimdi bugün sizlere bu videomda pratik bir şekilde penyemizin kesimini, tarifini yapacağım. Şimdi ben omuz kısmında biraz hazırlığımı yaptım. Sizlere hızlı bir şekilde anlatabilmek için. İki katlı kumaşınızı, bakın iki katlı kumaşınızı normal bir şekilde katlayarak yerleştiriyorsunuz. İki katlı kumaşınızı. İster evinizde penyenizi, bakın ister penyenizi, ister kendi penyeniz yoksa kıyafetinizi. Kıyafetimin yan tarafında çapraz bir şekilde bakın çapraz yana doğru aşağıya doğru bir inişim var. O inişimi şöyle katlıyorum. Bakın şu şekilde katlıyorum. Düz bir şekilde kollarımı da içeriye alıyorum. Şimdi bunu göstermemin amacı ister penye ile ister bu şekilde nasıl kesebileceğinizin tarifini yapabilmek. Şimdi bakın normal yakamız, omzumuz, burası omuzumuz. Normal şekilde on, on iki, on bir bu omzumuz. Ama omzumuzdan biraz daha fazla aşağıya doğru, evet mezrumu elime alayım. Bu illa aynı santim yapmanıza gerek yok. Ben şu anda dokuz santim aşağıya kadar indirmişim. Siz daha fazla da yapabilirsiniz. Şimdi şöyle göstereyim. Daha fazla da yapabilirsiniz. Biraz daha aşağıya düşük isteyenler düşük yapabilir. Çok fazla düşük istemeyenler. Ben şu an dokuz santimde ayarladım. Bakın penyemin. Ama dediğim gibi bakın şöyle hafif. Hadi aynısını yaptı olmayayım. on iki santimde düşük yapayım. on iki santim. Kafanız orada takılı kalmasın diye on iki santim. Çünkü bunun bedeninden de bakın bedeninden de düşük yapacağım. Bu yuvarlak kol, ben düşük kol yapacağım. O yüzden kolumun yerini biraz aşağıdan alıyorum. Bakın neden aşağıdan alıyorum? Bu yuvarlak kol olduğu için tam oturan kol. Ama düşük kolda biraz daha aşağıdan aldığında daha rahat hareket edebilmem için şimdi katlıyorum. Kolumun yerini tam şekilde belirliyorum omzumdan. Bakın burası şu kısım kolumun yeri. Gördüğünüz gibi. Burası takma kol. Bu yuvarlak kol. Ben takma kol yapacağım. Buradan sonrası dikeceğim yer kolumun dikilmeyen yeri. Şimdi tuniğimin boyu bu ama ben biraz daha uzun olsun istiyorum. Bu kadar da istemiyorum çünkü alttan da kol çıkaracağım. Takma kol olduğu için alttan kol çıkaracağım için aşağı kısımdan da şöyle biraz videomu da ayarlayayım. Evet, videomu da ayarladıktan sonra şimdi ne kıyafetim kadar olsun istiyorum ne de bu tişörtüm kadar. İlla aynısını yapmayayım. Siz aynısını yaptı olmayın. Bunu görün diye. Tek taraflı çizeceğim. İki taraflı çizmeyeceğim. İki taraflı da çizebilirsiniz ama eşit olması için bakın ikisinin ortasını bulacağım. Şöyle uzunlukta.
İkisinin ortası kadar şu şekilde. Evet, penyelerde, esnek penyelerde Instagram ve Facebook adresimden soranlar kalın iğne kullanın, geniş ayar kullanın ve kıvırdığınız yeri penyeli, penyenizi esnetiyorsa tek kıvırmayla değil de şu şekilde bir kıvırıp tekrar katladığınızda penye dikişinizi daha rahat esnemeden ev makinalarında dikebilirsiniz. Çünkü ev makinalarında biraz daha zorlanıyor. Bakın boyumu ayarladım. Kolumu ayarladım. Şimdi yaka yerimi ayarlıyorum. Bakın hemen yaka yerimi de ayarlıyorum. Burası arka. Arkaya çok asılıyor diyenler. Bakın arkayı çok oymayın. Burası arka. Burayı misalen çiziyorum çünkü alttaki arka olacak. Bakın alttaki ben misalen çiziyorum. Ön kısmınızı belirlemek için ne kadar düşük istiyorsunuz ki ben bunun düşüklüğünden memnunum. Bakın bunun burayı ayarlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi de burayı da şu şekilde ön kısmım, asıl kesilecek yer burası, yakamı ayarlıyorum. Bakın buraya çok iyi takip edin şimdi. Tam ortalayacaksınız, tam orta kısmını, çünkü katlayacağım ve öbür yanı çizmeden keseceğim. Penyemi bakın bu kadar, bu kadar basit. Düşük kolda iğnemi bırakmış olmayayım. Bunu alıyorum. Hemen yanıma koyuyorum. Evet, şimdi hemen burayı ortalıyorum. Çizdiğim yer görünsün istiyorum. Kumaşımı da ortalıyorum. Aslında katlayarak da çizebilirsiniz. Bakın bunu şimdi ben bu şekilde yaptım. Tekrar üstüne koyacağım. Şurada bir kat yerim oluştu. Kumaşın alt kısmını düzelteyim. Evet. Şimdi yanılmamak istemiyorsanız, oldu ya hata yapmayayım istiyorsanız hemen penyenizi tekrar elinize alın. Bunu öbür türlü de çizebilirsiniz. Ben göstermek amaçlı net bir şekilde, çünkü beni çok yeni dikişe başlayan arkadaşlar da takip ediyor. Soruyorsunuz çok açıklamalı yapıyorsunuz diye. Benim bunu açıklamalı yapmamın tek sebebi çok aşırı derecede sıfır, hiç dikişe bilmeyen arkadaşlara da yönelik bu işi yaptığım için sıfır bir şekilde bu şekilde de anlatıyorum. Bakın aslında ben bunu çizmeden keserim. Ama ben size gösterebilmek için tabii ki bu kadar uzun vadeli videomu anlatarak tutuyorum. Bu şekilde de koyabilirsiniz ve bu şekilde de kesiminizi yapabilirsiniz. Hadi gelin şimdi ben Kesim işlemini yapıyorum. Bakın dikkat edin. Çizdiğim yer, kestiğim yer. Paysız hiçbir şekilde kıyafetinizin kesim işlemini gerçekleştirmeyin. Benimle ilk kez bu, bu videomda karşılaşan arkadaşım. Kanalımda pratik dikiş öğretiyorum. dört yüze yakın dikiş videom var. dört yüze yakın dikiş videom var. Kanalımdaki dört yüze yakın o dikiş videomu tek tek izlerseniz hepiniz de emin olun dikiş öğrenebilirsiniz. Kademe kademe ilk videolarımı çizim, kesim, dikim olarak çektim. Instagram ve Facebook adreslerimden de herkese gönülden yardımcı oluyorum. Bana mesaj bölümünden kesim yapmadan önce resim yapıyorlar arkadaşlar, resimliyorlar, atıyorlar, doğru yerleştirdik mi diye soruyorlar. Siz de bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben herkese gönülden yardımcı oluyorum. Evet. Şimdi payımı da göstereceğim. Ben biraz fazla verdim. Bunu yapıyorum çünkü ben bol seviyorum. O yüzden belki dar gelmesin, kumaşa güvenemiyorum. Bazı kumaşlar koyduğunuz kıyafete göre oluşum yapmıyor. Yani bu kıyafete göre. O yüzden bakın ben payımı biraz daha fazla verdim. Şimdi hemen yakamı, evet, arka yakayı keseceğim. Ön yakayı da ön yakayı da aldıktan sonra şöyle döndürüyorum. Bakın. Evet. Şimdi parçamın ön kısmını da alacağım ve yakamın ön kısmını da keseceğim. Yaka konusunda çok acemiyseniz çok aşırı derin kesmeyin. Çünkü Instagram ve Facebook adreslerimden bana sürekli çok fazla oyuldu. Çok aşırı derecede yakam açık oldu diyen arkadaşlar oluyor. O yüzden yakanızı çok fazla oymayın. Bakın. Şimdi ben de tam anlamıyla gösterebilmek için şöyle yakayı tekrar çizeyim. Ben de çok açık sevmiyorum. Çok kapalı da sevmiyorum. Boğazıma takıldığı zaman da sevmiyorum. Bakın ön yaka ve arka yakayı bu şekilde ayarladım. Şimdi tuniğimi yerleştireceğim. Evet, gördüğünüz gibi yerleştirdim. Hemen makineden dikeceğim yerlere omzumu iğneliyorum. Bu kadar. Omuzu burayı makineden dikiyorsunuz.
Şimdi bir de dikeceğimiz yeri göstereceğim kol altından. Kol altından şöyle burayı alayım. Kol altından işaretlediğim bakın burası. Kol altından da iğnemi aşağıdan yukarıya doğru makinemi dikeceğim için toplu iğnemin başını bu tarafta bırakıyorum. Ve bu kısmı da bu şekilde iğneliyorum. İğneleme işimi bitirdikten sonra şöyle katlıyorum. Çünkü kolumu ayarlayacağım. Kol yerimi önüme getiriyorum. Bakın. Hemen parçamdan şu şekilde kolumu da bu şekilde ayarlıyorum. Bakın. Kolunuzu aşağı kısmını eğer ince istiyorsanız, yani bileğinize tarz istiyorsanız, bileğinizi ölçtükten sonra şöyle bileğinizi ölçtükten sonra, evet, ben bileğimi bu şekilde ölçüyorum. yirmi yedi geniş bırakıyorum. Bakın yirmi yedi. Bileğinizi tam böyle kumaşın orta kısmına, çünkü verevine ineceksiniz. Burayı işaretliyorum. Tabii bu masanın ucunda şu an kısa görünüyor. Siz o şekilde yapmayın. Bakın ben göstermek için videoda şöyle ayarlayacağım. Kolunuzu bu şekilde, şimdi kolu bu şekilde kesiyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi. Ama eğer ki bir bütün inmek istiyorsanız, bir bütün kolunuz bu kadar geniş olup kol ucuna da lastik yapabilirsiniz. Kolunuzun boyunu da, bakın kol boyunu da omuzdan, omuzunuzun on iki santim yerini belirlemiştik. Bakın on iki santim. O on iki santimden kol boyunuzu ne kadarsa bu şekilde kol boyunuzda işaretleyerek kolunuzun boyunuzu yerini çizebilirsiniz. Benim kolumun boyu altmış iki olarak işaretliyorum. Şuraya. Bir de eğer çok takılırsanız kolunuzun boyunu kıyafetinizle de bakın en uygun kol boyunuzu şurası omuzunuzsa bakın böyle yerleştirebilir. Şu şekilde de bakın tam bir net kol boyumu ben biliyorum. Gördüğünüz gibi altmış ikiye kendi kol boyumda tam net geldi. Omzumu oraya yerleştirdim. Kol boyum bu şekilde hem mezurayla hem de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi her zaman olduğu gibi payla Evet, kolumuzun da paylı bir şekilde kesim işlemini yapıyorum. Payımı aynı omuzdaki payımla eşitliyorum. Bakın omuzdan gelen payla aşağı kısmında normal bir şekilde payımı veriyorum. Evet. Kumaşım katlıydı. Kol, bu kolun dikimini ayrıyetten kanalımda gösterdim. Burada da çok misalen gösteriyorum. İlk önce kolu birbirine dikmeden alt kısımla iğneliyorsunuz. Bunu da üst kısımla iğneliyorsunuz. İlk önce burayı, sonra burayı diktikten sonra kolu birlikte dikim işlemini yapabilirsiniz. Bununla ilgili de videom var kanalımda. Onu izleyerek de bu kolun takma işlemini, dikiş işlemini yapabilirsiniz. Evet, kesim işlemimizi bitirdik. Kalan parçamızla da, bu parçamızla da yakamızın, pervazımızın dönme işlemini yapacağım. Bununla da buradan diktikten sonra yakamıza da bunu çevirmiş olacağız. Evet, bugün arkadaşlar bu videomda da sizlere şöyle yerleştireyim. Bu kol bucum, burası yakam. Penyemizin kesim işlemini sizlere tarif etmeye çalıştım. Evinizde pratik bir şekilde, ister sporlarda, isterseniz evinizde dışarı kıyafet olarak penyenizi, ister çocuğunuza, bakın çocuğunuza bile aynı şekilde kıyafetini koyarak hiçbir farkı yok. Buradaki boyut önemli değil. Koyduğunuz kıyafet ister küçük ister büyük olsun. Hepsinin de kesimi bu şekilde. Evet, bu videomda da sizlere bunun tarifini, kesim işlemini ve dikim işlemini vermeye çalıştım. Instagram ve Facebook adreslerimden bana ulaşarak takıldığınız yerleri sorabilirsiniz. Nur'un Dikiş Evi'ne abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın.